Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Cartoon Geeks TV ile olan VS serimizin devamı ile karşınızdayız. Bu sefer ben ateş topu, o ise çamur ateş hakkında konuşacak. Şimdiden videoya o güzel beğenilerinizi kesinlikle atmayı unutmayın. Ayrıca serimizin ilk videosunu hala izlemediyseniz sağ üstteki i butonundan izleyebilirsiniz. İsterseniz lafı çok uzatmadan videomuza geçelim.
Şu işe bak. Bu çocuğu kurtarmam gerekiyor. Omnitrix beni insana zora dönüştür.
Ateş topu mu?
Ateş topu vücudu koyu kırmızı veya kahverengi volkanik kayalarla kaplı süper sıcak bir plazma gövdesinden oluşan plazma bazlı bir yaşam formudur. Ateşe dayalı bir varlık olarak vücudu yüksek miktarda ısı yayar. Sadece iki ayak parmağıyla hafif oval bir tasarıma sahiptir. Ayrıca dili bile ateştendir ama soğuk algınlığının etkisi altına girdiğinde ateş topunun vücudu ve alevleri maviye döner. Ateş ve kömürden yapıldığı için ateş topu karanlıkta bir mum gibi parlar. Ayrıca yanmaz, ısıya dayanıklı ve magmaya karşı dayanıklıdır. Bir de tüm serilerde Omnitrix göğsünde yer alıyor. Hepimizin bildiği gibi ateş topu vücudundan yoğun sıcaklıkta ateş üretme ve kullanma yeteneğine sahiptir. Bu özelliğini genellikle ateş topları üretmek için kullanır. Hatta dilerse bir ejderha gibi ateşi soluyabilir ve parmak şıklatmasıyla ateş kullanımları bile yaratabilir. Aynı zamanda ısıya ve ateşi aynı anda emebilir. Bu özelliği sayesinde herhangi bir yangını kolaylıkla söndürebileceği anlamına gelir. Zaman zaman ateş topunun kendisini kasırga benzeri bir duman girdabıyla sararak ve herhangi bir duman dağılmadan önce ortadan kaybolarak havada yeni bir yere hızla geçerek mesafeleri anında kat edebildiğini görmüştük. İşte bu özelliği sayesinde bir rakibe karşıyken çok fazla avantaj kazanabilecektir. Aynı zamanda bir metro treninde çarpmaktan kaçındığında etrafında ateşli bir kasırga üreterek ışınlanabiliyor. Ateşli bir kişiyi yakmadan kendisinin hortum içindeki güvenliğiyle başkalarını kolaylıkla taşıyabilir. Ateş topu su altında yüzebilir ve güçlerini kullanabilir. Ancak çok düşük yoğunlukta. İronik olarak ateş temelli bir uzaylı olmasına rağmen su altında nefes bile alabiliyor. 4 yaşındaki ateş topu öfke nöbeti geçirdiğinde ateş gücü büyük ölçüde artmıştı. Ve sıcaklık o kadar şiddetliydi ki gençlik çeşmesini anında buharlaştırdıydı.
İşte tam olarak bu da ateş topunun istemeden de olsa çok yüksek sıcaklıklara gelebildiği anlamına geliyor. Ateş topu ateşi zeminle yönlendirerek sınırlı telekinesis yeteneğine sahiptir. Bu yeteneği sayesinde bir kaya üzerinde havada gezinme becerisi vardır. Hatta bir motor gibi geriye doğru ateş fırlatarak üzerinde yüksek hızlarda sürebileceği küçük bir yangın tahtası oluşturabilir. Ayrıca birkaç yıllık uygulamadan sonra ateş topu artık kendini ileri doğru iterek yüksek hızlı uçuş yapabiliyor. Ateş topu bir soğukla enfekte olduğunda güçleri tamamen tersine çevrilir. Yani buz yaratma ve kontrol etme yeteneği. Bu durumdayken elinden bir nükleer reaktörü dondurup soğutabilecek buz patlamaları atabilir ve rakiplerini kafada tuzağa düşürmek için buz ateşi topları oluşturabilir. Ateş topu yeterli suya veya yangın söndürücü maddeye maruz kalırsa ateş topunun ateşi söner. Ancak yine de kısa sürede ısınabilir ve ateşini yeniden ateşleyebilir. Ateşten yapılmış bir gövdeye sahip olmasına rağmen ateş topu buz eritene kadar buzla hareketsiz hale getirilebilir. Ayrıca son derece yüksek hızlarda sürekli bir daire içinde uçarak başını döndürebilir. Ateş topu dikkatli olmazsa yanlışlıkla kontrolden çıkacak ve belirli alanlara yayılacak bir yangına neden olabilir. Ateşli vücudu nedeniyle zaman zaman ateş topu yakmadan veya eritmeden hiçbir şey tutamaz. Ayrıca oturduğu yeri yakmaya meyillidir. Gelişmiş dayanıklılığına rağmen megawattlarla savaşı sırasında yangın tahtasının kontrolünü kaybettiğinde beton bir sütuna çarpmıştı ve sersemlediği görülmüştü. Yani çevikli olmasına rağmen ağır darbelere dayanıklı değildir. Son olarak da ateş topu Omnitrix'in gezegen benzeri Pyros yıldızından bir Pyronite'ın DNA örneğidir.
Çamur Ateş, Omnitrix'in Metanasyon gezegeninden bir Metanosyalı'nın DNA örneğidir. Çamur Ateş, yeşil ve siyah renkli gövdeye sahip, çoğunlukla kırmızı alev desenli kafası ve kök benzeri ayakları olan, görünüşte siyah kayalar tutan insansı bitki benzeri bir uzaylıdır. Gözleri oval şekillidir ve her iki ucunda noktalar şekli kopyaları vardır ancak daha küçüktür. Ayrıca omuzları ve başı kırmızı taç yaprakları, dirsekleri ve bacakları dışarı çıkan yeşil fırfırlara sahiptir. Çamur Ateş ortalama bir insandan daha uzundur ve ısıyla kötüleşen belirgin bir çürük kokusu vardır. Görünüm hakkında son olarak Çamur Ateş, Alien Force ve Ultimate Alien serilerinde göğüsünde orijinal Omnitrix sembolünü takmaktaydı. Çamur Ateş bir alev makinesine benzer şekilde avuçlarında metan tutuşturma yeteneğine sahiptir. Çamur Ateş'in ateş patlamaları insana zor ve Eko Eko'ya zarar verecek kadar güçlüydü.
Ancak Omniverse serisinde çamur ateş evrimleştikten sonra ateş patlamaları eskisinden çok daha güçlü hale geldi. Çamur ateş, ateş topu gibi avuçlarından jet itici olarak ateş püskürterek sınırlı bir şekilde uçuş yapabilir, ayrıca ateşi de soluyabilir. Çamur ateş yüksek derecede klorokinesise sahiptir. Bitki yaşamı ile telepatik olarak arayüz oluşturabilir, biyolojik tarımı manipüle edebilir ve anında yaratabilir. Açıkta kalan bitki yaşamını uzatan, büyüten ve düşmanları tuzağa düşüren görünüşte gazlar tarafından mutasyona uğratılan bir gaz üretebilir. Bazı bitkiler onları etkilediğinde kısa bir yeşil auraya sahiptir. Dünya bitkilerinin yanı sıra çamur ateş uzaylı bitki yaşamıyla da telepatik bitki arayüzünü kullanabilir. Çamur ateş evrimleştikten sonra bitkiler üzerindeki telepatik etkisi Anno Trans'deki mutant balkabağı gibi canlı bitki yaşamına kadar uzandı. Çamur ateş büyük ve güçlü düşmanları sınırlayacak kadar güçlü asma dokunaçları oluşturmak için tohumlar üretebilir. Bu tohumlar genellikle çakıl taşları kadar küçüktürler. Ancak bazen metal bir yüzeyde kullanıldıklarında daha büyük ve daha keskin hale gelebilirler. Çamur ateşin bedeni kendisi dışındaki her şeye yapışan bir tür çamur üretebilir. Çamur ateş hasar görmüş veya tahrip olmuş vücut parçalarını yenileyebilir ve yeniden büyütebilir. Böylece kayıp uzuvlarını, vücudundaki delikleri ve hatta kafasını yeniden oluşturabilir. Hatta parçalandığında vücudunu kalıntılardan yeniden şekillendirebilir ve oluşturabilir. Çamur ateş ayrıca diğer insanların yaralarını da iyileştirebilir. Çamur ateş ayrılmış vücut parçalarının yeniden aynı yere takılmasını sağlayabilir. Çamur ateşin metan kokusu inkonsiyanlar gibi bazı türlere tahammül edilemeyecek kadar keskin bir kokusu vardır. Metan yeteneklerini kullanarak çamur ateş insanları bilinçsiz hale getirebilir. Çamur ateş ayaklarını toprağın derinliklerine doğru uzanan köklere çevirebilir. Çamur ateşin vücut yapısı demir çubuklarının arasındaki ince boşluklardan düz bir şekilde geçmesini sağlar. Ayrıca çamur ateş vücut yapısı nedeniyle birçok saldırıdan kurtulabilir ve vücudunu yeniden şekillendirebilir. Çamur ateş lazer oklara karşı da bağışıktır. Çamur ateş parmaklarını ve ayaklarını kayaları kazabilecek kadar uzun köklere çevirebilir. Çamur ateş başka bir metanosyalı'yı yaralayabilecek oldukça güçlü dişlere sahiptir. Çamur ateş sırtından asma benzeri dokunaçlar oluşturabilir. Çamur ateş sadece elini kaldırarak yerden bitki yetiştirebilir. Çamur ateş elindeki bir alev ucuyla sarmaşık yetiştirme ve bunları Balvivilan türlerinin ürettiği plazmayı dilimleyebilen kamçı olarak kullanma becerisine sahiptir. Pul kanadın kokusuna benzer şekilde çamur ateşin bataklık kokusu herhangi birinden veya koklayabilecek herhangi bir şeyden saklanmasını zorlaştırabilir. Yenilenmesine rağmen çamur ateş tek hücrenin yerçekimi karşıtı projektörü gibi keskin nesnelerle sürekli olarak kesilerek yenilenmesini engelleyebilir. Çamur ateş feedback tarafından üretilen elektrikten zarar görebilir.
Çamur ateş büyük korkunun buz nefesi gibi buzla hareketsiz hale getirilebilir. Ancak avuçlarının içindeki metanı tutuşturarak kendini çözebilir. Çamur ateşin yangın saldırıları yangın söndürücülerle iptal edilebilir. Çamur ateş Charmcaster'ın büyü saldırılarına ve sihire karşı savunmasızdır. Çamur ateşin vücut ısısı sürüngenler gibi sıcağa kapılan rakiplerle savaşmasını zorlaştırabilir. Çamur ateş Gravatan yerçekimi güçleri tarafından hareketsiz hale getirilebilir ve alt edilebilir. Diğer organik varlıklar gibi çamur ateş de bir Korona Sapien zaman ışınları tarafından toza dönüştürülmeye karşı savunmasızdır. Çamur ateşin bitkileri bazı sıvı kimyasallar kullanılarak öldürülebilir. Başlangıçta çamur ateş bırakın yabani otları, bitki klonları gibi duyarlı bitkileri kontrol edemezdi. Ancak bu zayıflık Omniverse serisinde çamur ateş evrimleştikten sonra bir sorun olmaktan çıktı. Artan gücüne rağmen çamur ateş fiziksel olarak parlak taş, dört kol ve insanazordan daha zayıftır. Ben kırık bir uzuvuyla çamur ateşe dönüşürse uzuvları bükülür, büzülür ve bundan dolayı acı hissedebilir.
Evet arkadaşlar, bir efsane videomuzun daha sonuna geldik. Bu serinin devamı için beğeni butonuna basmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ayrıca Cartoon Geeks TV kanalında kartlar kısmına koydum. İsterseniz onun kanalında göz atabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.